Yargı severlerin merak ettiği bir soru var. Tuğçe yaşayacak mı her şeye rağmen? Yoksa Tuğçe'den üzücü haberi alabilir miyiz? Tuğçe'nin veda etme ihtimali var mı? Dayanmama ihtimali var mı? Gelecek haftalarda bizleri neler bekliyor? Eren Komiser intikamını alacak mı? Tuğçe'ye bunu yapanlardan intikamını alacak mı? Nasıl alacak? Hemen alacak mı? Gelecek hafta bunu yapanları direkt bulacak mı? İşte yargıda bundan sonra bizleri neler bekliyor? Konuya dair tahminlerimi ve gelen bilgileri sizlere anlatımıma geçeyim arkadaşlar. Öncelikle her şeye rağmen Tuğçe yaşayacak mı? Hepinizin merak ettiği soruyu cevaplayalım. Evet, Tuğçe yaşayacak ama büyük bir travma atlattı ve bu travma psikolojikmen onu epey bir zorlayacak arkadaşlar. Yani uzun bir süre kendine gelemeyecek ama aile bireyleri, sevdiği adam, babası her zaman onun yanında ve ona destekçi olacak. Yavaş yavaş toparlanacak zamanla. Dediğim gibi veda etmiyor yargıya. Yaşayacak arkadaşlar her şeye rağmen. Tuğçe'ye bunu yapanların arasında doktor da var. Evet, doktor arkadaşlar Tuğçe'yi arkadan vuran kişi hatta. Peki Eren Komiser yakalayacak mı bunu yapanları gelecek hafta? Yoksa bu süreç biraz uzayacak mı? Senarist nasıl bir yol izleyecek burada? Arkadaşlar bu konuyu fazla uzatmayı düşünmüyor senarist. Çünkü izleyicilerden de açıkçası çok tepki geldi. Yani hemen intikam alınmalı. Eren Komiser gelecek hafta bölümün son sahnesinde bunu Tuğçe'ye yapanları yakalaması bekleniliyor. Doktoru yakalayacak. Sizler de Eren Komiser'in hemen intikamını almasını istiyorsanız videomuzu beğenerek senaristimize sayımızı göstermiş oluruz. Bu arada hala gördüğüm kadarıyla kanalımıza abone değilsiniz. Bence olmalısınız. Kesinlikle pişman olmazsınız. Kendinize iyi bakın.